Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimde hiçbir kurulum yapmadan, hiçbir program kurmadan bilgisayarımıza direkt internet üzerinden nasıl Python'la kodlama yapabiliriz onu göreceğiz hep birlikte. Google'a hemen gidip bir tane Colab yazıp ararsanız arkadaşlar ilk çıkan sonuç, tıkladığınız zaman şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Buradan New Notebook, bu linki de aşağıya koydum zaten, yorumlar kısmından veya açıklamada bulabilirsiniz. Oraya tıkladığınız zaman bu ekrana getirecek size. Burada New Notebook yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar hep birlikte. Bu New Notebook yazan yer bize karşımıza hemen kod yazıp gerçek zamanlı olarak kullanabileceğimiz bir şey koyuyor karşımıza. Yani bu burada arkadaşlar kod ve text görüyorsunuz. Buraya kod blokları ekleyip bunlar için de kod yazabiliyoruz. Burası da açıklamalar yapmak için, yorumlar yapmak için bir şey kısım. Bu Python environment'ı da şu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Şurada ismini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şuraya Python dersleri diyebiliriz. Bu şekilde kaydettik Python derslerini. Şimdi burada da kod yazabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da bir örnekle size göstereyim. Hello World diyoruz mesela. Burayı çalıştırıyorum ve print'in sonucunu hemen alçağa da verecek bize. Evet arkadaşlar, geldi. Hello World yazıyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde hemen kod yazmaya başladık bile aslında. Şimdi bir programlama dilini öğrenirken arkadaşlar beş tane temel şey öğrenmemiz gerekiyor ki bu programlama dilini yeterli seviyede öğrenerek, bilerek bir e, çıktı yapabilirim. Bir, bir programlama, bir kod geliştirme yapabilelim. Bunlar da arkadaşlar birinci seviyede, birinci noktada değişken tanımlamak. Bu değişkeni tanımladıktan sonra arkadaşlar ikinci noktada bu if else blokları var. Üçüncü noktadaysa loop'ları öğrenmemiz gerekiyor. Yani for while loop'ları gibi bu döngüleri nasıl yazabileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Dördüncü noktadaysa fonksiyonları nasıl, kendi kendi fonksiyonlarımızı nasıl tanımlayıp kullanabileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Beşinci noktadaysa veri yapılarını öğrenmemiz gerekiyor. Bunları öğrendikten sonra zaten aslında artık geliştirmeye başlayabiliriz bu dilde. Şimdi ilk önce bu değişken tanımlamanın altına bir kod bloku ekliyoruz. Buradan kod bloku ekleyebiliyoruz, yeni bloklar. Şimdi arkadaşlar bir değişkeni nasıl tanımladığımıza bakalım Python'da. Python'da şöyle tanımlayabiliyoruz. Çok basit bir şekilde diğer C veya C plus plus gibi bir dil kullandıysanız bir sayı tanımlamayacağımız zaman integer, bir yazı yazacağımız zaman string diye tanımlamamız gerekiyor biliyorsunuz. Ama Python çok basit bir şekilde arkadaşlar kendisi anlıyor ne demek istediğimizi. Yani buradan şunu kastediyorum. X diye bir değişken tanımlayalım ve bu bir yazı olsun. Merhaba dünya olsun. Şimdi bir tane de y tanımlayalım. Bu da bir sayı olsun. on yedi. Bir tane de z tanımlayalım. Bu da tam sayı olmasın. Bu bir tam sayıydı. on yedi gördüğünüz gibi. Ee, C plus plus kullandıysanız bunu integer diye, bunu da double diye tanımlamak zorunda kalırdık. Bu da sekiz nokta üç olsun mesela. Şimdi üç tane değişkenimiz var ve üçü de tamamen birbirinden farklı. Bir tane de hatta şöyle bool bir diye bir şey tanımlayalım. Ve bunu da false diyelim. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek kullanmaya başlayalım. Print diyelim mesela en basitinden. X diyeceğim burada. Şimdi bunu kopyalı, kestim. Hızlı olması adına böyle bir şey yapıyorum. X, Y, Z ve bool bir yazıyorum. Şimdi çalıştırıyorum. Şöyle yazarsak Şu şekilde gösteriyor zaten Colab bize. F büyük harfle, geri kalanlar küçük harfle bir şekilde yazdığımız zaman gördüğünüz gibi her birini tek tek tanıdı. Ha, bu yazıymış dedi, buraya yazdı. Bu sayıymış dedi, bu double'mış dedi ve bu bool'muş dedi. Otomatik olarak bize verdi zaten. Yani aslında herhangi bir şey tanımlayacağınız zaman istediğiniz isim eşittir ve karşısında bunu tanımlayarak bu değişkeni tanımlayabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi if else'de bu tanımladığımız şeyleri nasıl kullanabiliriz ona bakalım. Buradan neyi kastediyorum? Mesela bir sayı on yediden büyük mü küçük mü? Ona bakacağız. Çünkü y'yi on yedi olarak tanımladık ya. Bu zaten Colab'ın aklında kalıyor. If y büyüktür diyelim ki on beş, print diyoruz. İçeride de y sayısı y on beşten büyüktür diyelim. Şuraya iki nokta koymam gerekiyordu. Evet. Bu şekilde bir if bloku yazdık ve y buradan aklında kaldığı için on yediyi yerine koydu ve bu şekilde çalıştırdı. Peki bir tane daha blok ekleyelim. Şimdi diyelim ki bool false diyor ya arkadaşlar burada. If bool bir doğruysa bunun içine girecek. Print doğru diyelim. Değilse arkadaşlar else'in içine gireceği için burada da print yanlış diyelim. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yanlışa gitti. Çünkü bool bir false olduğu için else'e gönderdi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde herhangi bir şey tanımlamam, yani tanımlarken bu integer'dır, bu double'dır, bu false'dır diye göstermem gerekmiyor. Bu şekilde if else'leri kullanabiliyoruz. Şimdi loop'lara gelecek olursak. Buraya loop'un altına bir tane kod blok ekliyorum. Örnek veriyorum. Y yirmiden küçük olduğu sürece çalışacak bir while loop yazalım. İkinci aşamada da for loop'larına bakalım. Örneğin diyorum while y küçüktür yirmi. Bunun içinde de y eşittir y artı bir diyorum. Bu sayede arkadaşlar y değerini güncelliyoruz. Güncellemezsek yirmi her zaman on yedi için olduğu için sonsuza kadar bunun içinde takılıp kalacaktır kodumuz. Bunu istemiyoruz tabii ki. Kötü bir kod yazma şekli. Print y diyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi on sekiz, on dokuz, yirmiye kadar saydı. yirmiden büyük olduğu an bitti. While loop'u da bu şekilde kullanabiliriz. Hemen for loop'a geçiyorum. For loop'ta zaten kendi içinde tanımlama yapabildiğimiz için daha önceden tanımladığımız bu variable'lardan, bu değişkenlerden birini kullanmak zorunda değiliz. Bu da nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela x in range yazıyoruz. Sıfırdan ona kadar print x.
Gördüğünüz gibi sıfırdan ona kadar yazdı. Burada dikkatinizi çekmesi gereken bir şey de şurada x'i zaten biz merhaba dünya olarak tanımlamıştık. Bu da aslında Python'ın çok güzel özelliklerinden biri. Mesela farklı bir dilde çalıştığınızda siz x'i string olarak, yani bir yazı olarak tanımladıktan sonra siz kalkıp buna sayı değerleri vermeye çalışsanız sıfır, bir, iki, üç, dört gibi bir anda hata alırsınız. Çünkü diyecek ki Python aslında bu e, yani bu dil diyecek ki size bu string'e sen integer tanımlamaya, yani bir yazıya sayı tanımlamaya çalışıyorsun. Ama burada bunu yap- yapmıyor Python. Otomatik olarak yazıyı silip üzerine bunu koyuyor. Şimdi arkadaşlar bu range kısmı da şu anlama geliyor. Sıfırdan yüze kadar çalışır. Yani x'in daha önce hiç tanımlı olmayan bir şey de kullanabilirdik. Burada mesela ne bileyim direkt değişken bile yazabilirsiniz. Ve aynı şekilde çalışacak. Buraya ta- otomatik olarak Python sizin için bunu tanımlıyor zaten. Ve içerisinde yapmak istediğiniz işi on defa sizin için sağlıyor. Yine aynı şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi fonksiyonlara gelecek olursak, diyelim ki bir fonksiyon kullanacağız. Yazmak istiyoruz. Bu fonksiyonda fonksiyonlar da arkadaşlar daha önce kullanmayanlar için şöyle bir şey. Bir kodu tekrar tekrar yazmak yerine, her seferinde aynı şeyi elle yapmak yerine, manuel olarak yapmak yerine bir fonksiyon yazıp bunu tanımlıyoruz ve tekrar tekrar o fonksiyonu çalıştırıp otomatize ediyoruz aslında yazacağımız kodu bir, bir manada. Şöyle tanımlıyoruz. Define anlamına gelen İngilizce'de tanımlamak anlamına gelen def yazıyoruz ve Python'da yazacağımız fonksiyonun adı. Mesela herhangi bir fonksiyon func bir diyelim. Birinci ilk yazdığımız fonksiyon anlamında. Buraya iki nokta koyuyoruz ve içerisine de bu fonksiyonun ne yapmasını istiyoruz. Bunu yazacağız. Örneğin bir fonksiyon verdiğimiz, buna verdiğimiz iki sayıyı toplayan bir fonksiyon olabilir. Return diyeceğiz. X artı y. X ve y alacak bu parametre olarak. Bu fonksiyonun içine gönderdiğimiz değişkenler arkadaşlar. Bu bilgileri fonksiyon alıp ikisini toplayıp bize geri gönderen bir fonksiyon yaratmış olduk. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi altında da bir alt satırda da bu fonksiyonu çağıralım. Func bir diyorum. Mesela iki ve üç gönderiyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi beş çıktı. Yani ikiyi ve üçü, ikiyi x'in yerine yazdı, üçü de y'nin yerine yazdı ve toplayıp bize bunu geri gönderdi arkadaşlar. Bir fonksiyon tanımlamak da aslında bu kadar basit Python'da. Daha sonra da aşağı farklı bir kod blok içinde bile bunu kullanabilirsiniz. Yani tekrar yazıyorum. Bir tane func bir yazıyorum. Bunun içinde de on ve beş gönderelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi on beş. Farklı kod bloklar da birbirleri arasında bu şekilde iletişim kurarak sonuçları bize verebiliyor. Şimdi veri yapılanına gelelim arkadaşlar. Bu en zor ve aslında en de faydalı şey aslında. Python bu konuda çok gelişmiş bir dil ve o yüzden data science, veri bilimi kısmında bu kısımlar çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi örnek olarak bir tane sayılar veri yapısı oluşturalım ve bunun içine sayılar ekleyelim. beş tane sayı, birden beşe kadar sayı ekledim bunun içine. Şimdi bunu nasıl kullanabileceğimizden size bahsetmek istiyorum. Bunu kullanmanın birçok yolu var arkadaşlar. Mesela örneğin diyelim ki elimizde böyle bir sayı listesi var ve biz bunun içine bir şeyler eklemek istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Append modül e, fonksiyonu, built-in fonksiyonlar var arkadaşlar. Zaten Python hazır olarak bize verdiği.
Sayılar nokta append diyorum ve bir sayı veriyorum. Mesela altı. Sıradaki sayıyı verdim sayılara. Daha sonra bir de print sayılar diyelim. Parantez içinde yazmamız gerekiyor, yoksa hata alırız. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altıyı sonuna eklemiş. Yani append diyerek sayıların sonuna ekleyebiliyoruz. Peki bir şey çıkartmak istiyoruz diyelim. Remove diyelim. Bu sefer de remove yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama aynı kod blokun içine yapmayalım. Tekrar tekrar append e, eklenmiş olacak çünkü. Bir tane kod blok daha ekliyorum. Sayılar nokta remove diyorum. Yani İngilizce yok et, kaldır gibi. üçü kaldıralım mesela. Çalıştırdım. Şimdi bir şey olmadı. Neden bir şey olmadı? Çünkü print demedim. Bir kod blok daha ekliyorum ve print diyelim burada da. Bunu hep printlemek için kullanalım. Tekrar tekrar yazmamak için. Print sayılar. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bir, iki, dört, beş, altı. üç yok artık. Silindi. Şuradaki üç artık yok. Ee, gördüğünüz gibi bu remove'da bu sayıyı silmemizi sağladı bu veri yapısının içerisinden. Peki diyelim ki üçü değil de tamamen ben bu sayıları yok etmek istedim. O zaman ne yapacağım? Ee, diyelim ki memory'm doldu, yerim yok daha fazla ve çok büyük bir şeyle uğraşıyorsam bunun içini boşaltmak isteyebilirim. Sayılar nokta clear dediğimiz zaman da arkadaşlar çalıştırıyorum. Yine bir şey olmadı. Tabii ki de print etmemiz gerekiyor. Print sayılar, çalıştırıyorum. İçi boş bir şey geldi. Çünkü sayıların içindeki her şeyi sildi bu clear fonksiyonu. Peki bir şey daha yapmak isteyebiliriz arkadaşlar. Mesela diyelim ki ortada, yani dört ile dört, beşin arasında bir dört buçuk eklemek istiyor olabilirdik. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? İlk önce şöyle bir şey yapalım. Yeni bir sayılar sayılar iki tanımlayalım. Ya da sayıları da tekrar tanımlayabiliriz. Bunun içine bir, iki, üç rastgele sayılar yazacağım. Tamam. Ee, bunu çalıştırdığımız zaman sayılar artık bu. Bu değeri aldı. Hatta print diyelim, görelim bunu da. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi sayıların yeni değeri bu. Bir kod blok daha ekleyelim. Bu kod blokta şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki ben yetmiş yedi ile ilk önce şunu yapalım. Remove kullanarak şu sıralamayı bozan, yani üç birden büyük, beş üçten büyük, altı beşten büyük şeklinde giderken sekiz aslında burada doğru yerinde değil. sekizi buradan alıp doğru yeri olan altı ile yetmiş yedi arasına koyalım. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce sayılar nokta remove diyeceğiz. sekizi kaldıracağız. Bir tane daha kod blok ekleyelim. Print sayılar diyelim. Gördüğünüz gibi artık sekiz yok. Bir tane daha kod blok ekleyelim. Sayılar nokta insert diyorum. Bu da arkadaşlar şunu sağlıyor. İstediğiniz sayıyı nereye ekleyeceğinizi söylüyor. Şimdi bu insert'ün için arkadaşlar yapmamız gereken şey bir, yeni eklemek istediğimiz şeyi nerede ekleyeceğiz ve ne ekleyeceğiz? Bunu yazmamız gerekiyor. İlk olarak sıfırdan başlayarak sayıyoruz arkadaşlar. Birden değil. sıfır, bir, iki, üç, Yani dördüncü sayı arkadaşlar sekiz olması gerekiyor. Yani dört yazıyoruz o yüzden. Eklemek istediğimiz şey ne? sekiz. O yüzden ikinci kısma da sekiz yazıyoruz ve bu kodu çalıştırıyoruz. Çalıştı, güzel. Şimdi bu değişikliği görmek için de bir print statement yazıp çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir, üç, beş, altı, sekiz, yetmiş yedi her şey sırasıyla doğru. Hatta şöyle bir özelliği de var Python'ın. Diyelim ki karışık bir sette olmuş olabilir. Karışık. Bunun içine diyelim ki üç, bir, sekiz, otuz, üç yüz otuz üç, elli, yedi. Karışık, tamamen başı sonu herhangi bir sıralaması olmayan bir veri yapısı tanımladık. Şimdi bunu çalıştırıp tekrar printleyelim. Gördüğünüz gibi tamamen karışık. Pardon, sayıları çalıştırdım. Karışık copy paste yaptığım için. Karışığı çalıştırdım. Tamam. Şimdi bir tane daha kod blok ekliyorum. Şu kod bloktaysa bu karışığı nasıl düzenleyebiliriz? Şimdi burada bu kadar uğraştık ya, elle sildim, tekrar ekledim olması gereken yere. Çok uzun bir iş. Uzun bir liste oldu. Geldiyse elime ne yapacağım? Çok zor. Karışık nokta sort diyorum. Bunu çalıştırıyorum. Şimdi yeni bir print nokta pardon print karışık. Gördüğünüz gibi bir, üç, yedi, sekiz, elli, üç yüz otuz üç. Python benim için küçükten büyüğe doğru bunu sıraladı. Hiçbir problem yaşamadık. Yani hiçbir aslında fazla bir sayı yazmam, bir şey İngilizce konuşur gibi yani sort sırala dedik ve sıraladı. Bu kadar basit aslında arkadaşlar Python kullanmak. Ee, bir farklı yapısı da arkadaşlar. Şimdi bu şu ana kadar kullandığımız köşeli parantezle tanımladığımız şeyler listler. Bu listlerin bir özelliği daha var. For loop yazarken de kullanabiliyoruz. O da şu şekilde oluyor arkadaşlar. For i in karışık diyoruz. Şu şekilde tek tek hepsini print etmemizi sağlıyor ama şundan ne farkı var diye derseniz aslında bu eleman sayısı kadar bir toplama yapmamızı sağlıyor. Mesela şunu merak ediyorsunuzdur. Diyelim ki bu listenin içindeki bütün rakamların toplamı ne kadar? Bunu merak ediyor olabilirim. O zaman ne yapıyoruz? İlk önce i eşittir i plus, şuraya bir tane boş bir şey tanımlayalım. X tanımlayalım. X eşittir sıfır olsun. Şuraya da x eşittir x artı i. Yani her seferinde i'nin değeri neyse x'in içine toplayalım ve en sonunda x'i verelim konsola. Gördüğünüz gibi tek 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 topluyor. En sonunda dört yüz iki oldu i. Hatta şöyle tek tek her seferinde olmaması için de blokun dışında bir yerde yazarsak dört yüz iki. Yani hepsinin toplamı dört yüz iki oluyormuş arkadaşlar. Bunu veriyor bize. Yani for loop'ta aşağıdaki işlemi karışığın içindeki eleman sayısı kadar çalıştır anlamına geliyor bu şekilde kullandığımızda. Tamam, bunlar listelerde. Şimdi sıradaki veri yapımız arkadaşlar setler olacak. Ee, şöyle Görünmesini sağlayalım. Set. Set verisi yapısına geldik şimdi. Set veri yapısı da arkadaşlar süslü parantez Türkçe'de dediğimiz bu şekilde. Yani bir sayılar tanımlayalım. Süslü parantezden kastettiğim buydu. Bunun için aynı şekilde bir, üç bir şeyler yazabiliriz. Bu şekilde de tanımlayabiliyoruz. Şimdi print diyerek bakalım içinde ne varmış sayıların. Gördüğünüz gibi aynı şeyi tekrar bize gösterdi. Bir setin arkadaşlar bilmeniz gereken önemli özelliği sette sadece özel, yani tek başına olabilir. Yani iki tane iki varsa mesela şuraya şöyle bir şey yapalım. iki ya da yeni bir set tanımlayalım. Şuradan yerini ayarlayabiliyoruz. Aşağıdaki oka basarsak aşağı ekliyor. Aşağı kaydırıyor. Yani mesela yeni bir yeni set tanımlayalım bir tane. Yeni alt çizgi set diyelim. Böyle bir şekilde yeni bir set tanımlayalım. Burada arkadaşlar bir, iki, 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 ne bileyim üç, üç, üç. Bu şekilde gidebilir. Aynı şeyden birçok kez yazdım. Şimdi tekrar yazıyorum. Print yeni set. Çalıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar tekrar isterseniz bir milyon kere yazın. Set sadece onlardan bir tanesini alıp kullanıyor. Yani bunun avantajı da ne? Hızlı bir şekilde veya çok fazla yer kaplamadan ben sadece bir şey var mı yok mu diye bakmak istiyorsam, kaç tane olduğu benim için önemli değilse bunu kullanmam çok daha mantıklı. Hem daha az yer kaplayacak hem daha hızlı. Yani sonuçta mesela şu üçe gelene kadar kaç tane şeyden geçmeniz lazım bir liste olsaydı eğer bu. dört tane karakter okumanız gerekiyordu ama burada ikinci karakter hemen sıfır, bir, iki diye okursanız ikinci karakter hemen üç. Yani bu çok daha hızlı ve çok daha verimli çalışmasını sağlıyor bazı durumlar için. Şimdi arkadaşlar sırada bakmamız gereken şey tuple, tuple diye yazılıyor, tuple'lar. Şimdi buradan yeni bir kod blok ekliyorum. Hemen bunlara bakalım. Bunların farkı ne arkadaşlar? Bunlar da listeler gibi. Yani daha önceden öğrendiğimiz sayılar diyoruz. Yine bir sayılardan oluşan parantezler, normal bildiğimiz parantez yani. Aradaki fark bu. Burada bir, iki, üç, dört, beş oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi beşi birkaç kere yazdım. Şimdi bunu kaydedelim. Yeni bir kod blok ekleyelim. Print sayılar diyelim. Gördüğünüz gibi olduğu gibi gösterdi. Yani bu setler gibi çoklu girdileri teke çevirmiyor. Olduğu gibi gösteriyor. Aynı ilk öğrendiğimiz listeler gibi. Ama listelerden farkı ne arkadaşlar? Listelerden ben mesela şu beş veya dördü mesela çıkartmak istesem ne yapardım? Sayılar nokta remove derdim ve yok etmek istediğim şeyi söylerdim. dört. Çalıştıralım bakalım ne olacak? Hata aldık. Bunun sebebi arkadaşlar bu veri yapısı değiştirilebilir bir veri yapısı değil. Yani siz eğer bir listeyi değiştirmek istiyorsanız oluşturduğunuz bir veri yapısını bunu kullanmamalısınız. Ama eğer diyelim ki değiştirmeyecekseniz bunu kullanmak çok daha mantıklı. Yani arkadaşlar bazen ben bu datayı manipüle etmek istemeyebilirim. Yani belki de sadece oradan bir bilgi almak istiyorum. Bir analiz yapmak istiyorum. En çok neyi kullanılmış ona bakmak istiyorum. Toplamlarına bakmak istiyorum olabilirim. Yani ben bu datayı değiştirmek, ben bu elimdeki veriyi değiştirmek değil de içindeki bilgileri almak istiyorsam bu zaman bu veri yapısını kullanmak çok daha mantıklı. Çünkü bunun üzerine yazacağım loop'lar, bunun üzerinde yapacağım analizler çok daha hızlı çalışacaktır. Çünkü değişme özelliğinin olmaması hız kazandırıyor arkadaşlar bize burada. Şimdi bir tane daha Text ekleyelim ve sonuncu aslında veri yapımız. Bunu da öğrendikten sonra aslında Python'a siz yeteri seviyede öğrenmiş olacaksınız ve artık bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz Python'da. Dictionary'ler arkadaşlar. Kısaca bu şekilde yazıyorum hemen. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Dictionary aslında İngilizce sözlük demek. Yani sözlük. Hatta buraya da yazalım. Ve aynı bir sözlük gibi çalışıyor bu veri yapısı da. Yani nasıl bir sözlüğü açtınız, Türkçe İngilizce bir sözlük açtınız diyelim. Apple'a bakıyorsunuz, karşısında elma yazıyor. One bakıyorsunuz, karşısında bir yazıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sayıları Türkçe yazacağız ve karşılığında da İngilizce anlamlarını yazacağız. Yani bir, one, iki, two gibi sırayla İngilizce birden ona kadar İngilizce karşılıklarını yazarak bakalım bu veri yapısı nasıl çalışıyor. Aynı bir sözlükte olacağı gibi karşılıklı olarak İngilizce ve Türkçe karşılıklarını yazacağımız bir veri yapısı oluşturalım. Bu da sayılar olsun. Aynı örnekten devam edelim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce mesela one diyorum. Türkçesi neyse karşılığına bir, bir mesela. Türkçesi bir. Two. Tamam. Şimdi bu kod blokunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman ha, virgül koymayı unuttuğum için bize hata verdi. Tekrar çalıştırıyorum. Tamam, bir sıkıntı yok, artık çalıştı. Kod bloku ekliyorum yeni bir tane. Gördüğünüz gibi print yapmak yerine sayılar one yazıyorum ve hemen bir diyor. Yani Türkçe karşılığını veriyor bize. Bir tane daha ekleyelim. Mesela direkt sayılar üç olsun. üç cevabını verdi bize. Peki burada olmayan bir şeyi yaparsak ne olacak? Mesela dördü daha tanımlamadık. Bu şekilde bir hata alacağız. Peki daha sonradan bir değer eklemek istiyorsak ne yapacağız bunun içine? Hemen aslında bu şeyin üzerinde yapabiliriz. Eşittir koyuyoruz bu sayılar for. Eşittir. Tekrar tırnak açıp içine dört yazacağız. Bunu çalıştıracağız. Bitti. Yeni bir kod bloku ekliyorum. Tekrar sayılar for yazalım. dört. Otomatik olarak bulmadığı şeyi bu şekilde yazdığın zaman ekliyor. Eğer zaten var olan bir şeyi değiştirmeye çalış, yani şuraya üç yazsaydık eğer veya iki, bir bir şey yazsaydık, daha önceden olan bir şey yazsaydık, o zaman onun içinde olan değeri değiştirecekti ve bu yeni değeri onun içine yazardı. Peki diyelim ki bir şeyde hata yaptık. Diyelim ki bir hatalı bir şey ekleyelim. Sayılar beş. Şimdi beş ekleyeceğiz ama onun yerine altı yazalım mesela. Yanlış bir değer ekledik. Şunu tırnak içinde yazmam gerekiyor tabii ki de. Çalıştırdım tekrar. Şimdi bu değeri ekledik. Çok güzel. beş, beş olarak altı ekledik bu sefer. Sayılar beş diye baktığım zaman altı geliyor. Ama beş olması gerekiyordu. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Daha önce de bahsettiğim gibi sayılar beş beş diye güncelliyorum. Şimdi tekrar aslında tekrar tekrar kafa karışmasın diye ben yazıyorum ama e, yeni bloklar ekliyorum. Aslında eskiye gidip bunu tekrar çalıştırsam tekrar aynı şey oluyor yani gördüğünüz gibi beş. Düzeldi buradaki hata. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ya da diyelim ki direkt silmek istiyorsunuz. Mesela diyelim ki şu anda elimizde dört var. Mesela biri silmek istiyorum buradan. O zaman ne yapmalıyım? Şöyle bir şey yapıyoruz. Delete sayılar bir. Bu biri silecektir oradan. Şimdi tekrar bire bakalım. Hata aldık çünkü artık öyle bir şey yok. Bunu sildik. Tekrar eklemek istersek de şu yapıyı kullanarak bunun yerine one yazarak tekrar ekleyebiliriz. Yani arkadaşlar aslında bu kadar. Bu kadar kısa bir süre içerisinde hem bir şey print etmeyi, değişkenleri tanımlamayı, if else bloklarını kullanmayı, for loop, while loop, fonksiyon tanımlamayı, dört farklı veri yapısını ve bunları manipüle etmeyi öğrendik. Ve artık aslında size Python'la çalışmaya başlayabilirsiniz. İyi günler.